Kamuda çalışan 600 bini aşkın işçinin toplu iş sözleşmeleri süreci işliyor, yaklaşık 4 ay sürmesi bekleniyor. Hedef maaşları yoksulluk sınırı olan 76 bin liranın üzerine çıkarmak.
Bizim talebimiz taban ücretlerinin 1800'e çekilmesini talep ediyoruz. Birinci 6 ay için söylüyorum bunu. Üzerine de %50 zam istiyoruz. Bu ne yapıyor? 81 bin lira brüt yapıyor.
Sendikalar kendi alanlarında işveren tarafıyla görüşmelerini sürdürüyor. Enflasyondan kaynaklanan kayıplar telafi edilmek isteniyor.
Şubat ayına göre yoksulluk sınırı 76 bin lira. Bizim vermiş olduğumuz taslağı inceleyerek bunların hepsini göz önüne getirmeleri lazım. Ayrıca 2023'te bugüne kadar temel gıda maddelerine %300 zam gelmiş. Şu anda insanların geçim şartları belli. Ocak'ta işçi arkadaşlarımızın almış olduğu maaş 44 bin lira civarında.
Toplu iş sözleşmesi görüşmelerine işçi adına katılan Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar süreci ulusal kanala anlattı. Ağar vergi dilimlerinin işçinin aleyhine işlediğine dikkat çekti.
Vergi dilimlerine de talebimiz var. Vergi dilimlerinde talebimiz nedir? İşçi %15'ten fazla vergi ödemez. Vergi %15'i geçiyorsa geçen kısmın tamamını devlet ödesin diye taslağımızda maddemiz var. Çünkü birinci ayda vergi %15. Yarın ikinci ayda, üçüncü ayda %20'ye geçecek. %5 daha düşecek. Dolayısıyla o 44 bin lira düşecek 42 bin liraya. %27'ye kadar bu yıl gelir matrahları o kadar düşük gösterildi ki biz bu sene %35'e de gireriz diye endişeleniyoruz.
Ağar tarafların bayramdan sonra bir araya gelebileceğini ifade etti. Aynı zamanda Hak İş Konfederasyonu ile birlikte hazırladıkları kamu kesimi toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolüne ekledikleri diğer talepler hakkında da bilgi verdi.
Kamuda çalışan taşeron işçilerinin kadroya geçmesini talep ettik. 696 sayılı kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçen taşeron işçilerinin büyük sıkıntıları var. Onları talep ettik. Bu nedir? Tayin hakları yok, pozisyon değiştirme hakları yok, iş güvencesi yok, güvenlikçilerin hiç güvencesi yok. Buna benzer bir sürü sıkıntıları var.
Olumsuz durum karşısında işçinin grev hakkının elinde olduğunu belirten Ağar, sürecin nasıl işlediğini anlattı.
En az 4 ay sürer, aşabilir de. Müzakere süreçleri var. 2 ay içerisinde mutabakat sağlayamazsan uyuşmazlık tutanağı tutulacak. 15 günlük ara bulucu süresi var. Ondan da anlaşma sağlanmasa grev kararı alma yetkimiz var. Grev kararı aldıktan sonra 2 ay onun süresi var. İlla ki grev olsun, şu olsun bunun peşinde değiliz. O en son bizim başvuracağımız yol.